Bunda telefon gelecek zaten. Nazar yok şu an.
Bakın. Saat beşe beş kaldı. Normal.
Sizlikten bir maske takın konuşurken.
Bakın.
Maske takın.
Konuşurken senin masken var mı? Var mı masken?
Benim mesaim bitti.
Masken var mı? Mesain bitti değil mi?
Bak ya Allah. Benim canımı sıkma. O telefonu da kıracağım.
Telefonumu tehdit mi ediyorsun?
Ya benim resmimi sen niye çekiyorsun?
Bak sa- saat beş kala. Sen, senin resmini çekmiyorum ben.
Ya hadi daha benim canımı sıkma.
Senin resmini çekmiyorum ben. Bak beşe beş kala, tamam mı? Almıyorsun sen beni.
Bak kardeşim beni dışarı çıkartma.
Beşe beş, beşe beş, beş, çıkar.
Tamam. Benim canımı sıkma. Benim resmimi de çekme, tamam.
Resmini çekmiyorum seni. Ben kendi resmimi çekiyorum.
He. Tamam. Nereye şikayet ediyorsan et, benim canımı sıkma.
Tamam mı? Şikayet etsem edeceğim zaten.
Tamam.
Edeceğim.
Hadi şimdi bak.
Neden?
Boşuna
Bir dakika.
Hadi hadi hadi.
uğraşıyorsun. Boşuna uğraşıyorsun.
Bir dakika.
Hadi abicim.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi abicim boş ver.
Bir dakika, tamam, niye şiddet
Sen karışma Allah aşkına.
Sen şiddet uygulamıyorum.
uyguluyorsun?
Ben senin gibi müşteriyim.
Uyguluyorsun, itiyorsun, itiyorsun.
Boş ver diyorum.
Tamam, itiyorsun.
Polemik yaratıyorsun.
Bak.
Gerek yok.
Sen, sen içeridesin.
Adam burada işini yapıyor.
Aç.
Sen geç konuşuyorsun.
Ben beş kala gelmişim. Bak. Ben beş kala gelmişim.
Harbiden kırıksın yani. Adamı niye yoruyorsun ki?
beş kala gelmişim. Bak kapanma saati ne diyor burada? Kapanma saati ne diyor? beş demiyor mu?
Kardeş çok konuşma.
Arkadaşım anlat bana.
Yarın gel. Tamam.
Yarın geldi. Benim bugün öde, hani öde, ama beşte kapanmıyor mu arkadaşım?
Kapandı banka, yapacak bir şey yok.
Bak güzel konuşuyorum.
Beşte kapanıyor.
Değil mi?
Tamam, ben de sana güzelce anlatıyorum şimdi. Virüsten dolayı üç tane çalışan var.
Tamam.
Saat beşten sonra içeride altı müşteri olduktan sonra fazlasını alamıyorum.
Hı hı.
Anladın mı?
Ama niye kapanma saati beş yazıyor?
Bu normal zaman için. Sen hayatında kaç kere virüs yaşadın?
No, beş yazıyor ama normalde kapanma saati.
Buyur. Çık.
Niye beni beş kala almadın?
Anlattım, anlamıyorsun.
beş kala, bak beşe kadar alman gerekiyor. Prosedürü ben de biliyorum.
Şarj aletim var.
Ben cahil adam değilim. beşe beş kala beşe kadar alman gerekiyor.
Ustam bak beni yorma. Sabah bak benim canımı da sıkma.
İçe, bir dakika.
Çalışıyoruz burada.
Tehdit niye diyorsun ki? Niye yani?
Tehdit etmiyorum. Sıkma insanların canını.
Silah belin, silah belinde diye niye?
Öyle kamera mamera çıkarmayla yok, silahsız da çıkabilirim.
Sen silah belinde diye ya kovboy mu olursun? Ha? Beni mi vuracaksın? beşe beş kala geldim. Sen beni almadın. Almadı değil mi abla? Seni de almadı. Ben, ben, ben senden önce geldim. Sen de beşten önce geldin. Bizi almadılar. Bizi almadılar.
Ben onları yapacağımı biliyorum ya. Genel müdürlüğe kadar tanıyorum.
Bizi almadılar.
Bankamatik diyorlar. Bankamatiklerde işlerimi göremiyorum.
Bak saat normalde beşte alması gerekiyor.
Arızalı oluyor bilmem.
Burada saat kaç yazıyor? Nerede yazıyor? Nerede yazıyor abla? Heh. Bak çalışma saatleri diyor. Böyle diyor. Özürlüler için de biz özürlü de değiliz. Çalış.
Balık balık ya.
Yukarı tekrar çıkmam gerekiyormuş.
Çalışma saatleri bu arkadaşım. Çalışma saatleri bu. Saat beşe beş kala bizi almadılar. Bizi almadılar. İçeri almadılar. Saat de şu anda beş. Normalde beşe kadar almaları lazım. Bak bu abla da. Bu ablamız da geldi. Anlat abla. Ben YouTube'da paylaşıyorum. YouTuber'ım ben. YouTuber'ım ben.
Almadılar, beni de almadılar.
Bak bir de maske takmamış. Maske takmamış. Bana diyor ki maske, maske tak diyor. Düşün. Ben şimdi paylaşacağım. Burada saatleri var bak. Burada saatleri var. Şu personel bizi almadı. Oğlum o işinden inşallah olacaktır inşallah. Hani beşe beş kala sa- neden saatinde prosedürlere uymuyorsunuz? Garanti Bankası nasıl bir bankaymış ya? Böyle bir banka mı olur ya? Zamanla geliyoruz. Bize böyle yapıyorlar. Bak bu kadar millet burada perişan. Bekliyorlar. Kaç kişiyi de dışarı çevirdiler. Bunu lütfen yetkililere seslendiriyorum. Yetkililere seslendirip şu arkadaşı çekelim. Kovboy arkadaşı da çekelim.